Selamlar millet, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün 12 yaşındaki takipçimin 50.000 TL değerindeki hesabına girdim arkadaşlar. Ben ömrümde hayatımda böyle bir hesap görmedim. Hani harbiden görmedim. Uzun zamandır biliyorsunuz Valorant hesapları aldım, ettim, hesaplara girdim takipçilerimin. Hani kendi hesabım da çok iyi ama bu hesap bir başka seviye. Arkadaşlar kahvemi aldım. Sizlerle birlikte bu hesabı inceleyeceğiz. İlk öncelikle klasikten başlayalım. Klasikler bakın şöyle mevcut. Tıklıyoruz mevcuta. Buradan 19 tane klasiğimiz var. Skin, savaş biletlerine falan bakmayacağız. Deli Pop klasik gerçekten en sevdiğim klasiklerden biri. Bunlar zaten bedava. Oyunun savaş bileti klasikleri. Paralı olanları göstermeye çalışacağım sizlerde. Klasikte bir tane de Yitik klasiği var. Deli Pop'la Yitik galiba sadece paralı olan iki klasiği. Ben buraya bu hesaba bir asil de yakıştırırdım arkadaşlar. Sizler 10 shorty var paralı olan. Başka paralı shorty yok galiba. Bir tek 10 shorty var. Güzel. Frenzy'ye geldiğimizde burada Frenzy'de en çok beğendiğim Ion Frenzy var. Bayılıyorum Ion Frenzy'ye. Ve Asil 2 Frenzy. Bu direkt headshot attırıyor bu Frenzy. Bilmiyorum ama direkt headshot attırıyor. Bu Frenzy de çok güzel. İki tane skinimiz var Frenzy'de. Paralı 3 tane oldu. Köken Frenzy de var. Ben Köken Frenzy'yi çok beğenmiyorum ama güzel. Kötü değil. 3 tane Frenzy skin'i var arkadaşlar hesapta. Hesapta videonun sonunda da hesapta hepsini hesaplayıp kaç tane skin olduğunu sizlere söyleyeceğim. Ghostlarımıza geldik. Fatih Ghost tabii ki de oyunun en iyi Ghostlarından biri. Bence en iyisi Ghost skin'i olarak. Fatih Ghost'umuz var. Burada Muharebe Ghost var. Özel Harekat Ghost var. 3 oldu. Sihirpunk var. 4. Ghost skinimiz. Sonic Patlama, bunu bilmiyorum. Bu savaş bileti mi değil mi bilmiyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar. Evet, 4 tane de Ghost skinimiz var. Skinimiz var arkadaşlar 4 tane de. Ve bu arada bu videoya like ve yorum atan herkese Allah böyle bir hesap nasip etsin arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir para yatırılmış bir hesap. Çok fazla skin var, şok olacaksınız. Ve geldik benim oyunda en sevdiğim silah. Ve seri tetik şerif. Bu inanılmaz güzel bir şerif. Aşırı beğeniyorum ben bu şerifi. Seri tetik şerif çok güzel. Birinci skinimiz. İkinci skinimiz bu. Paralı Anomali şerif. En çok beğendiğim şeriflerden biridir. Üçüncü skinimiz Yağmacı Şerif. Dördüncüsü de Zamanın Ötesi Şerif. Zaten Şerif'te 4 tane skin bence gayet okey. Yeterli. Spectre'ye geliyoruz. Spectre'da skin var sanırsam. Spectre'da evet birinci skinimiz Özel Hareket Spectre. Gayet güzel bir Spectre. Asil Spectre var. Bu da gayet güzel. 2 oldu. Üçüncü Ion Spectre. Dördüncü skinimiz Muharebe. 5 Spectrum. 6 Yitik. 7 Özel Harekat. 7 tane Spectre skinimiz var. Gayet okey. Şunlara geçmeden önce bir Vandal'lara gelelim mi artık? Bir Vandal'a gelelim. Vandal'da mevcut olan 31 tane Vandal skini var arkadaşlar. 31 tane. Asil Vandal. Paralı olanları söylüyorum. Bir sayalım.
2, 3. En çok beğendiğim Vandal arkadaşlar. Bayılıyorum bu Vandal'a. En çok oyunda headshot attıran Vandal diyebilirim. 4. paralı skinimiz. 5. Ejder Ateşi. 6. Kia. Bu savaş bileti galiba. 7. Işık Muhafızları, 8 İyon, 9 Kaos'un başlangıcı. Bu aralar herkesin gözdesi. Ben de çok seviyorum. 8. 10. Köken, 11. Neptün, Oni Vandal bayılıyorum. RGX çok güzel. Seapunk Vandal'ı çok beğenemiyorum. 13, 14, 15, 16, 17. Vallahi sayamadım. 17 tane skinli paralı Vandal var. Bayağı iyi. Phantom'lara geldiğimizde de burada Phantom'larda mevcut olanları seçiyoruz. 25 tane Phantom'ımız var. Prisma Phantom. E-sporcuların kullandığı bu Phantom. O yüzden özenip almış olabilir. Gayet güzel ama. Hani gayet güzel. 1, 2, 3, 4. Plastik Phantom'ı da severim. 5. En iyi Phantom. Oyundaki en iyi Phantom Champions 2022'dir. Aksini iddia eden yoktur umarım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane de Phantom'da paralı skinimiz var arkadaşlar. Guardian'e geliyoruz ve Guardian'dan sonra bıçağa geçeceğiz. Haberiniz olsun. Şimdi Guardian'de çok fazla bir skin beklemiyorum. Guardian'de max 3 skin'i vardır paralı bence. Bir, bu Guardian gerçekten oyunun en iyi Guardian'larından biri. Özellikle de siyah rengini açardım ben. Çok beğeniyorum. Bir. Evet, ikinci paralımız da burada. Bir tane daha paralı. 2. Üçüncü paralı da burada. 3 tane paralı, evet doğru tahmin etmişim. 3 tane paralı şey var ve bıçaklara geldik. Hazır mısınız? Arkadaşlar 32 tane bıçak var. 32. Şöyle başlayalım. Altın Afet Hançer biliyorsunuz ki savaş biletinde geldi ama oyunun en iyi bıçaklarından biri. Benim favorim. Bu bıçak hani herkes diyor ki o sezon Battle Pass'te almayan kafamı diyor. Harbiden öyle, çok güzel. Asil Karambit'e bayılıyorum. Oyunun en iyi bıçağı benim gözümde Champions 2022 Karambit'tir. Champions 2022 Kelebek bıçak da güzel ama tam favorim değil. Deli Pop Balta bu da güzel. Aslında açık konuşmak gerekirse Deli Pop Balta'yı ben beğenmiyorum. Deli Pop Hançer güzel. Ejder Ateşi Hançer güzel. Çok pahalı ama. Fatih Kılıcımız var burada. Bunlar şey skinlerimiz. İyon Karambit gayet okey. Burada. Köken Hilal Bıçak ben bunu beğenemiyorum. Özel Harekat Kelebek var. Semavi Yelpaze. Bunu da seviyorum. Oyunun en iyi, yani bence Champions 2021 ile kapışacak en iyi bıçağı Uzay Avcısı bıçağıdır. Bu da çok iyi.
Valorant Go 1 var. Yağmacımız var. Yitik ritüel bıçağımız var ve zamanın ötesi var ve Alaz yelpaze var. Gerçekten çok iyi. Bıçakları da geçtik değil mi? Daha görmediğiniz çok şey var. Bulldog'a geldik. Bulldog'da arkadaşlar mevcut skinlere bakıyorum. Bulldog'da 17 tane skinimiz varmış. Bulldog skinlerini şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Var mı gözüme çarpan güzel Bulldog skini? Yok. Bulldog'da zaten bilmiyorum, bir iki tane olsa yeter bence skin. Marshall'a geldik. Marshall sevdiğim silahlardan. Bu aralar benim favorilerimden. Seri tetik Marshall. Fatih Marshall'la kapışabilecek en iyi Marshall diyebilirim. En güzel iki tane Marshall benim gözümde o ikisi. Sizler hangisi yorumlara yazın. Ve bu hesaptan hangi skinleri ne isterdiniz yazın. Mesela Phantom'da şu keşke bende de olsaydı. Vandal'da şu keşke bende de olsaydı. Kesinlikle yorumlara yazın arkadaşlar. Abone olup videoya like yorum atmayı unutmayın. Çok güzel içerikler gelecek. Vallahi anlamıyorum yani 12 yaşında ve oyuna bu kadar para yatırmış. Hani galiba ailesinin durumu iyi herhalde. Çünkü gerçekten ciddi bir para var burada. Özellikle VP'ler çok zamlandı. Hani gerçekten ciddi bir para var burada bu hesapta. Marshall'da böyle. Operatöre geliyoruz. Operatör sevdiğim, bakalım. Yağmacı operatör çok sevdiğim bir operatör skinidir. Deli Pop operatörü de çok severim. Ejder Ateşi'ni de çok severim. Gerçekten Ion'u da severim. Hani buradaki hep sevdiğim kökeni severim. Yitik'i severim. Yitik de çok iyi. Güzel. Operatör de gayet enough. Yeterli skinlerimiz var. Gayet güzel. Hani o kadar çok fazla skini var ki adam Radiant de şey yapmıyor bile. Açmıyor bile çocuk. Hani açmıyor. Ares'e geldik. Ares'e bakalım. Aranızda Sova main'ler falan vardır. Ares'e bakalım. Ion Ares var. Bence bu yeter. Bence Ares'e gerek yok bakmaya. Ion Ares varsa yeter. Odin'de de skin'i var. Hani skin'i olmayan hiçbir şey yok. Stinger hariç sanırsam. Bir tane de Odin skinimiz var. Başka paralı Odin var mı? Var galiba. Şu da paralıydı galiba. Yok. Evet, bir tane de Odin skinimiz var arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir hesap. Aşırı güzel. Ben çok beğendim. 50.000 TL falan yatırmış bu hesaba. Hani sürekli yatırıyorum abi diyor. Oyun oynarken diyor çok keyif alıyorum diyor. Bu arada Ahmet'le konuştuğumda benim birden fazla hesabım var abi dedi. Bu hesabım sadece değil, birden fazla hesabım var dedi. Gerçekten valla ne bileyim yani babası petrol zengini galiba valla. Şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Ahmet'i sizlerle tanıştıracağım. Ahmet hoş geldin. Şu an kendisi müsait değil. Diğer iki gün çekiyorum bu videoyu. Üstümü bile değiştirdim yani. Ahmet
Efendim abi.
nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Arkadaşlar Ahmet 12 yaşında. Şu anda kendisi pek müsait değilmiş ama dedim video için gelir misin? Ahmet hesabına toplam kaç para yatırdın?
Abi 40-45 bin lira civarında bir şey yatırmıştım sanırım.
40-45 bin lira.
Vay anasını satayım. Ya hesabın çok güzel. Vallahi ben çok beğendim. Zevklerin de güzel.
Teşekkür ederim.
Senin böyle farklı hesapların var mı? Hani bana demiştin farklı hesabın falan var.
Var abi ya. 2-3 tane var.
2-3 tane. Onlara peki bu kadar yatırıyor musun?
Birisine 20-25 bin lira falan yatırmıştım. Öbürüne de 5 bin lira yatırdım.
Vay anasını satayım. Arkadaşlar 12 yaşında Valorant'ta paranın içinde yüzüyor Ahmet. Vallahi Allah daha çok versin ne diyeyim. Arkadaşlar Ahmet'in hesabına 10 üzerinden kaç veriyorsunuz yorumlara bekliyorum. Gerçekten çok iyi bir account. Yorumlara da bu hesapta hangi skinleri istediğinizi yazın. Video like yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.